Hoş geldin.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. İyiyim, sen nasılsın Aselcim? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bugün ne yemekler yaptınız? Yarın için fikir olsun. Ben de bugün taze fasulye yaptım. Pilav yaptım. Bir de yanına cacık yaptım. Deniz. Üç kişiyiz ama konuşan yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınıma. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Uyarı geldi ama. Evet Aselcim, bugün yalnızız. Bugün Ceren de yok galiba, çalışıyor diye biliyorum. Ha, hoş geldin. Teşekkür ederim, hoş geldin. Tam yalnızız derken Asel'le. Nasılsın arkadaşım, iyisin?
Açtım yayın. Saatim belli değil. Ara ara açmaya çalışıyorum. Bebeğim uyudukça. Ben de iyiyim çok şükür valla. Neler yapıyorsun? Nasılsın? Evet, bilgisayardan açtım gene. Şimdi öbür türlü görüntüyü şu an açamayacağım için. Yemek yerken aslında telefondan açmayı deneyecektim. Nasip olmadı telefondan açmak. Ama baktım sizden sonra e, denedim. E, açılıyormuş. Ben e, belli bir aboneden sonra açılıyor diye biliyordum. Onu daha öğrenemedim. Nasıl ekleniyor ki? Evet, karanlık ekran. Evet, karanlık. Bu bilgisayardan nasıl ekleniyor bilmiyorum. Telefonla da hiç hani yapı nasıl yapı açıldığını öğrendim ama düzenle falan var, acaba oradan mı? Fotoğraf diyor, bakalım. Ha, bir dahakine telefonla açmayı deneyeyim. Onda ama ekran istemezsek gözük gözüküyor mu acaba? Hani siyah ekran oluyor oluyor mu yani? Hani resim gözüküyor o zaman sadece. Sağda. Yönet diyor. Tele tesim indirme, doğa resmi gibi onu. Olur. Yemek resimlerini de katabilirim. Hani yaptığım yemekleri de katabilirim. Onu bilmiyordum. Daha yavaş yavaş öğreniyorum. Bu üçüncü, üç, dördüncü falan yayın açışım. Öbür, öbür günlerde şarkı falan açtığım için telif yedim. O yüzden hani sessiz olarak konuşmalı açıyorum. Bu da siyah ekran. Belki kimsenin o yüzden ilgisini çekmiyordur.
Teşekkür ederim. Yavaş yavaş öğreniyorum valla. Bayağı bir yavaş yavaş. Bir dahakine o zaman resimli yaparım. Belki o yüzden ilgi çekilmediği için burada neredeyse yalnızım. Dört kişi var olarak gözüküyor ama konuşan yok. Asel'le biz varız. Bazen Ceren var, o giriyor yayınlarıma. Ben herkesin yayına çok giremiyorum. Ara ara çocuktan zaman buldukça giriyorum. Herkesten bir şeyler öğrene öğrene devam ediyorum valla. Valla bazı insanlar gerçekten çok destek oluyor, yardımcı oluyor. Gerçekten yani abla gibi yani bayağı destekliyorlar. Tamam canım, ayağına sağlık. Teşekkür ederim geldiğin için. Allah razı olsun. Sen de Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Çok teşekkürler arkadaşım valla. Tam destek her zaman gördükçe her zaman yayınlarınızda şeylerinize girmeye çalışıyorum. YouTube'da olduğum sürece. Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak abla. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Şerefsiz beni terk etmiş kameradan.
Kim aradı seni? Osman diğeri sen miydin? İsteyen.
Ha?
Sen miydin bizi?
Ne? Ne lan?
Şifren ne? Sen değil misin? Üçe düştük. Beş kişiydik zaten. Hoş geldin Osman Bey. Görüntü falan yok.
Şu.
Üç. E, siyah ekran olduğu için kimse gelmiyor. Millet de normalde desteğe gidiyoruz. Onlar da geliyor. Biraz daha açık dursun da kapatacağım şimdi. Kapatayım. Kimse gelmiyor.